Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Mehmet Ali ile birlikte e, alttaki blokları tahmin et oynuyoruz. Hazır mısın Mehmet Ali?
Hazırım hazırım.
Hadi bakalım o zaman başla bakalım.
Ee, ben şey diye düşünüyorum. İlk önce sen bütün renkleri aynı yaparsın diye düşünüyorum.
Hmm,
Ben bir ilk elmastan başlayacağım.
tamam. Sıfır doğru.
Ha, o, o Zümrüt'le devam edeyim.
Peki. Senin tercihin. Sıfır doğru.
Ya bu ne ya? Lan
La adam uçtu.
tezgah mı bu?
Tamam.
Kömür deneyeyim. Sen kömürü seviyorsun.
Tabii çok her şeyi ısıtmaya yarar. Sıfır doğru.
E, adam. Lan geri uçtum.
<laughs> Adam uçmayı çok seviyor.
Redstone koyayım.
Maalesef yine sıfır doğru.
Kardeşim bu ne ya? E, altın koyayım bari. Altın seversin belki. Hayır burada. O kadar hepsi yok. O zaman. Oğlum burada hiçbir şey yok.
Ee, şey.
Yeter ya.
La, Mehmet Ali.
Alan genişletmesi.
Lan. Abi dur dur dur. Özür.
Sonsuz boşluk.
Özür dilerim. Aa!
Böyle özür yok.
İmdat!